Özen TV'den merhaba. Şimdi LS2 Dragon motosiklet kask tanıtımı ile beraberiz. LS2 Dragon modeli yüksek süratlerde sürüş yapan ve spor tarzındaki motosiklet kullanıcıları için geliştirilmiş bir model. Kaskın dış kabuğunda darbeleri absorbe eden 6 katmanlı karbon dış kabuk kullanılmış. Bu sayede kask ekstra bir hafiflik sunmaktadır. Ayrıca kaskın 3 farklı dış kabuk yapısı da bulunmaktadır. Havalandırma kısımlarına geldiğimizde kaskın hem ön kısmında hem de tepe kısmında açılıp kapanabilen karbon havalandırma girişleri, arka kısmında ise bu havanın çıkışı sağlanması için havalandırma çıkış kanalı yer almaktadır. Vizör kısmına baktığımızda ultraviyole filtreli, buhar yapmaz özellikte ve kilit sistemine sahip bir vizör kullanılmış. Bu vizörü kasktan çıkartmak için yan mekanizmada bulunan tırnağı iterek vizörü kasktan kolaylıkla ayırabilirsiniz. Vizörün hemen altında çizilmelere karşı dayanıklı dahili güneş vizörü kullanılmış. Bu vizörü açıp kapatmak için de alt kısmında bir mandal bulunmaktadır. Kaskın üzerinde rüzgar girişlerini azaltmak adına burunluk ve çene altı rüzgar perdesi yer almaktadır. İç kısmına geldiğimizde alüminyum takviyeli kolay açılıp kapanabilen double D-ring kayış sistemi kullanılmış. Kaskın iç petlerine geldiğimizde X-Static gümüş astara sahip hipoalerjenik, sökülüp ve yıkanılabilir özelliktedir. Bu da hem sizin hem de kaskın hijyeni açısından oldukça önemli bir özelliktir. Bu petleri acil durumlarda kolaylıkla çıkartmak için çekme yerlerinden çekerek çıkartabilirsiniz. Yine iç kısmında interkomunuzu kolaylıkla entegre edebilmek için kulaklık yuvaları bulunmaktadır. Kutu içeriğine baktığımızda içerisinden bir adet taşıma kılıfı, silikon yağı, pinlock buhar camı ve ek olarak siyah vizör çıkmaktadır. Kask Avrupa standartlarına uygun ECE 22.06 güvenlik sertifikasına sahip. LS2 Dragon modeli aerodinamik yapısı ve şık tasarımı ile motosiklet kullanıcılarının tercih edebileceği bir model. Kaskın diğer renk seçeneklerine motosiklet aksesuar bayilerinden ulaşabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni tanıtım videoların devamı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.